1954 yılının sıcak bir yaz günüydü. Louisville'in arka sokaklarında 12 yaşındaki Cassius Clay, arkadaşlarıyla bisiklet sürüyordu. Gün batımına yakın, bisikletini bir mağazanın önüne bıraktı ve içeri girdi. Ama geri döndüğünde bisikleti yoktu. Çevresine bakındı, koşarak etrafta aradı ama bulamadı. İçini öfke kapladı. "Bunu yapanı bulacağım ve onu mahvedeceğim" diye bağırdı. Bu sözleri duyan bir polis memuru olan Joe Martin, ona şöyle dedi: "Eğer birine karşı dövüşmek istiyorsan, önce nasıl dövüşeceğini öğrenmelisin." İşte bu cümle, Cassius'un hayatını değiştiren ilk adımdı. Joe Martin, aynı zamanda bir boks antrenörüydü. Cassius'u ringe aldı ve ona temel hareketleri öğretti. Genç çocuk, her antrenmanda biraz daha iyileşiyor, yumruklarını daha hızlı ve güçlü atıyordu. "Ben en iyisiyim" diye bağırıyordu her idmanın sonunda. Kimse ona inanmıyordu ama o kendine inanıyordu. O yıllarda Amerika'da siyahilere karşı ayrımcılık had safhadaydı. Cassius, sadece boksu öğrenmiyor, aynı zamanda bir mücadele ruhu kazanıyordu. Ringde ve hayatta kazanmak zorundaydı. 1960 yılına geldiğinde, Cassius Clay artık tanınan bir gençti. Roma Olimpiyatlarına katıldı ve altın madalyayı kazandı. O artık bir şampiyondu. Ama eve döndüğünde hayal kırıklığına uğradı. Louisville'de bir restorana gitti ama siyahi olduğu için içeri alınmadı. Kendi ülkesine olimpiyat altın madalyası kazandırmıştı ama hala ikinci sınıf vatandaş gibi görülüyordu. O an, onun hayata bakışını değiştirdi. Boks artık sadece bir spor değil, bir mücadeleydi. Cassius, hızla profesyonel boksa adım attı. Yıllar içinde 19 maçı kazandı ve sonunda dünyanın en iyi boksörü Sonny Liston ile dövüşmeye hak kazandı. Liston, rakiplerini acımasızca yıkan, korkutucu bir şampiyondu. Kimse Cassius'un kazanacağını düşünmüyordu. Ancak 1964 yılında ringe çıktığında, tüm dünya bir mucizeye tanıklık etti. Cassius Liston'u 7. raundda nakavt etti ve dünyanın en genç ağır sıklet şampiyonu oldu. Bu zaferden sonra ringde bağırdı: "Ben en iyisiyim. Bunu daha doğmadan önce bile biliyordum." Bu zaferle birlikte Cassius, sadece bir boksör olmadığını herkese gösterdi. Müslüman oldu ve adını Muhammed Ali olarak değiştirdi. Onun için sadece bir isim değişikliği değil, yeni bir hayat felsefesiydi. O artık yalnızca bir sporcu değil, bir liderdi. Bu değişim, Amerika'daki bazı kesimler tarafından hoş karşılanmadı. Ancak Ali, korkusuzca yoluna devam etti.
1967'de Amerika, Vietnam Savaşı'na girmişti ve Ali'ye de askerlik çağrısı geldi. Ancak Ali, bu çağrıyı reddetti. "Benim Vietnamlılarla bir sorunum yok. Onlar bana hiçbir şey yapmadı," diyerek savaşa katılmayı reddetti. Bu kararın bedeli ağır oldu. Boks lisansı elinden alındı, şampiyonluk kemeri geri alındı ve 5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ama o, davasından vazgeçmedi. Üniversitelere giderek konuşmalar yaptı, eşitlik ve özgürlük için mücadele etti. 1971'de Ali yeniden ringlere döndü. Ancak karşısında çok güçlü bir rakip vardı, Joe Frazier. İkili, tarihe geçen yüzyılın maçı için karşı karşıya geldi. Maç tam 15 round sürdü. Ali elinden geleni yaptı ama yenildi. Fakat bu onun sonu değildi. 3 yıl sonra, George Foreman ile Rumble in the Jungle maçına çıktı. Foreman genç, güçlü ve yenilmez görülüyordu. Ama Ali, efsanevi rope-a-dope taktiğiyle Foreman'ı yordu ve 8. roundda nakavt etti. Dünya şoktaydı. Muhammed Ali tekrar şampiyon olmuştu. Ali, yıllar boyunca unvanını defalarca savundu ama vücudu artık eskisi kadar güçlü değildi. 1981'de bokstan emekli oldu. Ancak hayat ona yeni bir sınav hazırlamıştı, Parkinson hastalığı. Hastalığa rağmen Ali, mücadele etmeye devam etti. 1996 Atlanta Olimpiyatlarında elinde meşale ile sahneye çıktığında, tüm dünya onu ayakta alkışladı. Artık sadece bir şampiyon değil, tüm insanlığa ilham veren bir figürdü. Muhammed Ali, 2016 yılında hayatını kaybetti. Ama onun sözleri, ruhu ve mücadelesi hala yaşamaya devam ediyor. Hayat risk almadan yaşanmaz. O, hayatı boyunca her riskin altına imzasını attı. O sadece bir boksör değil, bir kahraman, bir lider ve unutulmaz bir efsane oldu. Şimdi düşün, sen yaşadığın olumsuzluklarda hemen pes mi edeceksin? Yoksa savaşıp onları alt edip kazanan sen mi olacaksın? Pes etmek yok. Eğer bu tür içerikler hoşunuza gittiyse, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.